İskenderun'da beklentilerin ötesinde kaliteli ve konforlu bir yaşam hedefiyle yola çıkan ve kentin ilk rezidans projesi olan Altın Vadi İnşaatı'nın temeli düzenlenen tören ile atıldı. Nardüzü mevkiinde 26 kat 3 blok üzerinde yapımı planlanan Altın Vadi Rezidans'ın temel atma törenine AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, İskenderun Kaymakamı Hacı Hasan Özyiğit, Belen Kaymakamı Abdülaziz Aydın, Belen Belediye Başkanı Adnan Vurucu, Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, İSİAD Başkanı Recep Atakaş, Genç İş Adamları Derneği Başkanı Gökhan Gökten ve çok sayıdaki iş adamı katıldı. Kur'an-ı Kerim tilaveti yanı sıra okunan dualarıyla başlayan temel atma töreninde konuşan Can Polat İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ümmet Can Polat, bizler bu projeyi hazırlarken bölgemizin birinci derecede deprem bölgesi olduğu gerçeğiyle hareket ettik. Bizlerin ilk hedefi can güvenliğini en üst seviyede tutarak konutları inşa etmektir dedi.
Her anlamda elimizden gelen her şeyi yapmaya hazır, inşallah da yapacağız.
22,5 dönüm arazi üzerinde ve her dairesi denizi gören toplam 420 konutun yer alacağı Altın Vadi Rezidans'ın temeline ilk harcın atıldığı törende katılımcılara projeye ilişkin bilgiler verilirken maketi inceleyenlerin hayranlıklarını gizleyemedikleri gözlendi.